Gazze'deki katliamlar İslam dünyasının dağınıklığını gözler önüne sererken, Müslüman ülkelerin siyasi ve ekonomik ayrılıkları bir kenara bırakıp NATO benzeri bir askeri ve diplomatik ittifak kurması gerektiği ilk kez ciddi seviyede tartışılıyor. İsrail'in Katar'da Hamas heyetini hedef alan saldırısının ardından toplanan İslam İşbirliği Teşkilatı üyeleri, Orta Doğu'da yıllardır tartışılan ancak hayata geçirilemeyen İslam NATO'su fikrini yeniden gündeme taşıdı. Zirvede İran ve Mısır öncülüğünde NATO benzeri bir ortak savunma paktı tartışmaya açıldı. Amerika merkezli Newsweek dergisinin analiz haberine göre Katar'daki zirve ortak İslam ordusu için bugüne kadarki en ciddi girişim olarak kayda geçti. Haberde İsrail'in yılın başında İran hedeflerine yönelik on iki gün süren saldırıları, Gazze bombardımanları ve son olarak Doha'daki suikast saldırısının Müslüman liderleri harekete geçmeye zorladığı ifade edildi. Yetkililer harekete geçilmezse Orta Doğu ülkelerinin yeni İsrail saldırılarına açık hedef haline geleceğini vurguladı. Mısır, Arap dünyasının en büyük ordusuna sahip ülke olarak Kahire merkezli bir ortak askeri komutanlık önerisini sundu. İran ise kapsamlı bir savunma paktı çağrısı yaparak İslam NATO'su için güçlü sinyal verdi. Nükleer güce sahip tek Müslüman ülke Pakistan, zirvede ortak görev gücü kurulmasını önerdi. Pakistanlı yetkililer İsrail'e karşı koordineli caydırıcı ve saldırı önlemleri alınması gerektiğini açıkladı. Haberin son bölümünde şu ifadeler yer aldı. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın müzakereleri, bölgesel bir NATO çağrısının somut taahhütlerle sonuçlanıp sonuçlanmayacağını zaman gösterecek. Ortak Müslüman NATO'su kabul edilirse, Orta Doğu'daki güç dengesi yeniden şekillenir ve Amerika'nın bölgedeki rolü tartışmalı hale gelir.